gelişmiş ülkelerde veya Avrupa'daki durumla Türkiye'deki durum birbirinden biraz farklı. Evet, burada özel dedektif dediğiniz zaman yalnızca eş takibi %90 müracaat budur. Sadece İnsanların... eş takibi mi? Evet Neden? evet evet. Eş boşanma davaları. Bunun bir nedeni de 2002'de değişen medeni kanun sonrasında Zina'nın ceza hukukumuzdan çıkartılması ve yalnızca boşanma nedeni olarak Ama yapıldı. birkaç birkaç kalem daha var. Onları hemen sıralamak istiyorum. Alacak ve haciz takibi mesela avukat hanım. Alacak ve mu? alacak haciz takibini. Alacak ve haciz, ve haciz, haciz takibini, takibini. Bakın, alacak nasıl yapar haciz takibini ama e, bir avukat yapabilir. Burada özel evet. dedektifin verdiği hizmet ama özellikle bir... hukuk bürolarına borçlunun adresinin tespiti çünkü borçlu kaçmıştır. Peki avukat hanıma soralım hiç eee alacak ve e, haciz takibi yaparken bir dedektif tuttunuz mu? Hayır ben hiç tutmadım. Neden? İhtiyaç duymadım. diye Bütün hepsini söyleyeyim. kendiniz bulabiliyor musunuz? Çok fazla icra takibi yapmadığım için belki şimdi diğer meslektaşlarım adına da konuşmuş olmuyor. Yapabilenler vardır. Dedim, ben derken söylemiyorum. Adresi yanlış. Şimdi adresin doğru olması için yapmak lazım? Şimdi avukat hanım fazla bir icra araştırması yapmadığı için, icra dosyası almadığı için tutmamış. Ama ben Ankara'dayım. Bakın gizli müşteri hizmetlerinden tutun Boşanma davalar, davaları Personel araştırma, icraat tespiti Öğrenci araştırmalarına Varana evet. kadar var Birçok avukat arkadaş Beni Ankara Barası'ndaki birçok avukat tanır Birçok çalışıyorum Basit bir icra davasına bile bugün hiçbir avukatın gidip de kapı kapı dolaşıp Bizzat e, adres tespitini ben görmedim Peki ben merak ettim çok merak ettim Vatandaşlarımız da merak Buyurun. etmiştir e, Alacak ve haciz takibini nasıl yapıyorsunuz? Çok kısa Mehmet Bey alacak ve haciz takibi diye bir hizmet yok. Yani öncelikle adres, adres var, Adres, tespiti. Sizin alacak ve haciz diyorsunuz. adres tespiti ta e, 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 ben, tazkidi... ben bunu e, kafamdan uydurmuyorum. internet İnternet sitelerine yazmışsınız bunu yani. Hayır. Bizim adres internet, sitelerine bakıldığı zaman adres, yani, adres, Yani şey internet, sitelerinde. bir saniye müsaade edin lütfen. Yok bizimkilerde yazmaz. Adres tespiti. O zaman meslektaşlarınızla ilgili bir problem yaşıyorsunuz. Aynen şunu yazmışlar. Alacak ve haciz takibi. Şirket araştırması personel araştırması, bakın, tam tamam. öğrenci araştırması. Bakın, Bunları bir, internet bakın, sitelerinde yazıyor. Bizim maliyeye karşı bir sorumluluğumuz var. Biz yapmış olduğumuz hizmetlerin karşısında fatura kesen insanlarız. Şimdi biz kalkıp da alacak verecek davasına girersek bizim tefecilerden bir farkımız kalmaz. Tavcılar, ona, hadi, e, alacak tespiti niye yaparız? Alacak Ali'nin Ayşe'den alacağı var. Ne yapacağız? Girip tahsil mi edeceğiz? Hayır. Biz sadece avukat bize gelir, benim şu dosyam için. Tamam. Adresi ihtiyacım var da, evet. biz adresi tespit ederiz, avukata veririz. Avukat yasal yollarla, şey, e, tahsil kabiliyetine gider. Evet. Adresle peki, beraber. Şey... Peki yeniden e, aldatmaya dönelim. Aldatma evet. konusunda en çok kimler başvuruyor? Kadınlar mı erkekler mi Mehmet Bey? Ben e, bunun eşit oranda olduğunu söyleyebilirim evet, Kesinlikle eşit. Eşit oranda. Evet. Biler mi? Efendim ben burada meslek katılıyorum. Evet. E, ben e, uzun yıllardır bu işi yapıyorum. İlk başlarda e, çok fazla kadınlar kolay aldatmıyordu. Aslında kadın da aldatıyor. Evet. Yalnız kadın aldatması e, daha farklı. Dünyada iki tür aldatma var yapılan araştırmaların neticesinde. Bir cinsel aldatma, iki duygusal aldatma. Kadın evet. kesinlikle <laughs> cinsel aldatmaya girmez. Aldatırsa duygusal aldatır. Ve kadının aldatmasında kesinlikle yapılan araştırmalarda %92 yuva dağılıyor. Ondan dolayı kadının aldatması biraz daha geç evet. farkına var oluyor. Çok daha dikkatli, çok daha... Yani dikkatli, e, oranlama için. yaptığınız oranlama zaman... Oranlama %40-%45 e, bayanlar, bayanlar diyebilir. diyebilirsiniz. Peki Gülbin Hanım'a hemen döneyim evet. ben. Siz hiç bir özel dedektif tutma ihtiyacı hisseder miydiniz? Şimdi şöyle ki, özel dedektif derken o dönemlerde beni birkaç dedektif bürosundan aradılar, ee, bana e, işte çalışma yapalım dedektif ettiler. Fakat e, ben diyorum o an insanın o kadar psikolojisi bozuluyor ki aldatılmışsınız. Evet. Eşiniz sizi terk etmiş. Ee, ne yapacağım diye böyle bir acaba da kalıyorsunuz. Ee, dedim ki yani fiyat araştırması yapayım dedim. Nedir fiyatınız, ücretiniz? O kadar yüksek bir fiyat söylediler ki bana. Benim gücüm olmadığı için açık, açıkçası. Yani ben bu evet. şey işi yapamadım. Bu işin altından çıkamam Çıkamadım. Dedim yani. evet. o kadar az bir kakamda. Çok az ya ben şaşırdım açıkçası. Peki sonra hayır, burada, e, bırak, dedektiflerimiz evet, burada. Bir dakika hayır, burada da bir yanlışlık var. Hiçbir dedektif hiçbir soruna karşı gidip de ben size hizmet verin teklifte bulunmaz. Ama medyatikse kişi. Olsun. Olsun. Ben ben de Eğer o, bunu ben de nasıl... ilk defa duyuyorum. Hayır, hayır, ben hayır, de hayır, hayır, Medya çıktı. İşte bütün arkadaşlar burada. Hiçbir dedektif bizim gibi izinli çalış hiç kimse kalkıp da medyatik de olsa ne şekilde ünlü olursa olsun. Yalan mı söylüyorum beyefendi? Siz doğru söylüyorsunuz yani. da biz müsaade eder misiniz? Yani şu bana tanışmak şey, istediğini var. Var. Bir saniye yani. müsaade edin. Birisi gidiyorsa yani. eğer, birisi yalan gidiyorsa yalan eğer işte dolandırıcı dediklerimiz yani. onlar. Hayır ben sizi suçlamıyorum. Yok ben, suçlama anlamında değil. Kesinlikle. Tabii. De, yalan söylüyorsunuz da demiyorum. Çünkü Fiyat'ı hemen söyleyince bana bakın, herhalde. Bakın bir yani. bir dedi ki size niye geldim, ben niye gelmedim size. Ama bakın ben burada şu ufak bir ayrıntıyı atlıyorsunuz yalnız. Kişi medyatik. Olabilir. Mehmet Bey, ben mediatik ifade ettiğiniz çok mediatik ee, ee, Mehmet mi, Çok mediatik müşterilerin de oldu. Ama ben hiçbirine gidip de veyahut da herhangi bir arkadaşım gidip de biz size şöyle bir hizmet verelim diye teklif etmiyorum. Peki burada Te bir bürgül koyalım. Birbin Hanım, size bu teklifte bulunan